Yepyeni bir günden herkese merhabalar. Arkadan çok ses geliyor mu acaba? Sebastian dolaşıyor çünkü ama. Şimdi duştan çıktım. O yüzden birlikte bakımlarımızı yaparak günümüze başlayalım istedim. İlk önce Urban... Ne kadar hızlı <laughs> girdim videoya ya. Urban Care'ın bu Hindistan cevizli işte güneş ışınlarına karşı saçı koruyan bir spreyi var. Güzel kokuyor ve saçın böyle daha güzel açılmasını sağladığı için ondan sıkıyorum. Daha sonra tabii ki artık Tangle Teezer. Bunu anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz saçımı. Saniyeler içinde açan bir tarak. Müthiş bir tarak bence. Ben almadan önce şey diye düşünüyordum. Yani parasına değmez. <laughs> O kadar para verilir mi bir tarağa falan diye düşünüyordum ama yani verilir zaten, tarağa hayatımızda kaç kere para <laughs> veriyoruz o ayrı. Yıllar boyu kullanabileceğiniz, saçınızı kırmayan, dökmeyen bir tarak. Geldi benim oğlum. Aferin oğluma. O da bir diğer parasını sonuna kadar hak eden şeylerden bir tanesi bence. Gerçekten. Bana geldiği günden beri neredeyse herhalde <laughs> her gün çalışıyor. Neyse, kuşburnu çekirdeği yağı kullanıyorum. Bu böyle doğal antioksidan diyorlar. Cilde iyi geliyormuş. Ben nemlendirmesini çok seviyorum. Şimdi biraz da makyaj yapacağım hafif. Bugün neler yapacağımdan size bahsetmedim. Makyajın altında da çok güzel oluyor, onu söylemek istemiştim ama konuyu dağıt da dağıt. Bugün neler yapacağız? Bugün şimdi birazdan ben Pendik tarafına gideceğim. Annemi alacağım. Daha doğrusu yine annem beni alacak. Annem geliyor Bursa'dan. Bugün kuaföre gidiyoruz. Benim şu ombreyi yenileteceğiz. Saçımı birazdan kurutacağım ve size şu anki rengini de göstereceğim. Bayağı bir diplerim çıktı. Geçen sefer gittiğimde ben diplerim olmasın istemiştim ama diplerinden böyle pigmentasyon diye bir işlem yaptılar ve o benim dibimdeki doğal rengi de turunculaştırdı gibi bir şey oldu. Yani orijinal rengi kalmamış oldu dibinde. O yüzden dibim geldi <laughs> ve saçım şu an 3 renk falan böyle. Dibim, turunculuk ve uçlardaki sarılık gibi. O yüzden ben de yenileteyim ombreleri. Hem birazcık daha fazla sarıları artıralım. İlk yaptırdığımda hatırlıyorsunuz sarılar çok daha fazlaydı çünkü. Hem sarıları artırmak hem de böyle renk tonunu vesaire düzeltmek için bugün gideceğim. Umarım... Alo. İyi günler. Evet benim. Bakalım, umarım güzel olur. Kendimi de şöyle gaza getirdim. En kötü kötü olursa da zaten evde kendim cila yaparım. Düz boya yaparım vesaire. Bu arada şunları da yeni kullanmaya başladım. Bir bu taş, bir de rose quartz aldım ben. Yeşim taşı da var aynı şekilde, hani hangisini isterseniz. Bu da gua sha galiba ismi. Şöyle şu hattı belirginleştirmek için yapılıyor ve aynı zamanda böyle böyle buraları da yukarıya doğru çekiyorsunuz. Böyle masaj yapıyorsunuz yüzünüze. Bayağı soğuk. O yüzden sabahları bunları uygulamayı çok seviyorum. Çünkü böyle gözlerim, fark ediyorsunuzdur, şiş uyanıyorum. Yüzüm gözüm şiş uyanıyorum ben genellikle. Bunlar bayağı iyi geliyorlar bana. Hatta akşamları da böyle serumu, kremi sürdükten sonra güzelce emmesi için bunlarla böyle televizyon karşısında ya da ne iş yapıyorsam onun karşısında bunlarla geçiyorum. Son olarak gözlerime de hyaluron uzmanından kullanıyorum.
Şimdi saçlarımı kurutmaya gideyim. Ondan önce de Pantene'in bu argan yağlı serumunu kullanacağım. Onu da göstermiş olayım. Her zamanki gibi bahsettiğim tüm ürünleri aşağıdaki açıklama kutusundan bulabilirsiniz. Genel olarak videolarda üstümde gördüğünüz şeyler, ne bileyim yani taktığım maskeye kadar bir sürü şeyi soruyorsunuz. Ben o linkin içinde o videoda gösterdiğim her şeyi koyuyorum. O yüzden videoların altındaki linklere basarsanız o videonun komple linkine gitmiş olacaksınız. Ben şimdi saçlarımı kurutup geliyorum. <laughs> Şimdi birazcık makyaj yaptım, saçlarımı kuruttum, üstümü değiştirdim. Birazdan çıkacağım ama size öncesinde saçlarımın şu anki rengini göstermek istedim. Zaten fark ettiğiniz gibi bayağı bir turunculaştı saçlarım. Diplerde bir koyu renk var. O kendi dibim. Şu kısım da aslında dibimdi eski ilk yapılırken ombre ama oraya pigmentasyon yaptılar. O da doğallaştırıyor dediler ama doğallaştırıyor dediği şey bayağı bir turunculaştırdı saçımı. Burası da zaten daha sarı. Yani şöyle <laughs> yan yana getirince bayağı bir fark var. Şöyle tüm saçı hatta göstereyim. Arkadan da şu anki durumu bu şekilde. Umarım güzel olur. Biraz fazla mı sarı olur bilemiyorum. Çünkü zaten altında da sarılar var ama birlikte göreceğiz. Şu turunculuk gitsin istiyorum. Bayağı şu an <laughs> kötü görünüyor. Siz videolarda pek fark etmiyordunuz. Çünkü bu kadar böyle fark edilecek gibi değil. Dalgalı falan yapıyordum çok da belli olmasın diye. Ama bence şu an durumumuz bayağı bir kötü. Hadi bakalım. Umarım güzel olur saçımız diyorum ve yola çıkıyoruz şimdi. Saçımız mı dedim ben? Sizinle kendimi neden hep böyle bitişik düşünüyorum ben? Saçımız umarım güzel <laughs> olur. Geldim şimdi, annem de gelmiş. Birazdan önüme yanaşacak, beni alacak. Yani Eylül'ün sonuna geldik, artık Ekim oldu ve hala hava <laughs> çok sıcak. Maskeyle olunca da daha da sıcak. Ben de şimdi yürüdüm. Bir de öğlen güneşi. Bayağı. Şimdi kuaförün olduğu yere geldik. Annem merhaba.
Merhaba, ben geldim.
Merhaba. <laughs> Hoş geldin. Bir yemek yiyeceğiz. Daha vaktimiz var. Ben daha zaten biliyorsunuz sabahtan beri hiçbir şey yiyemedim. Kahveyi bile içemedim. Yanıma termos almıştım. Birkaç yudum.
Her zamanki Aygül.
<laughs> Zaten kuaförde de işlem bayağı uzun sürüyor. Geçen sefer de işte 2'de başlayıp gece çıkmıştım. Bayağı akşam kararmıştı hava. Şimdi geldik kuaföre. Böyle dışarıda oturma yerleri yapmışlar. Biz de oturuyoruz, bekliyoruz randevumuzu. Ben bir çökmüşüm ya. Arkadaşlar selam. Şöyle ki normalde biliyorsunuz saçımı yaptıracaktım ama kuaför Ersin Bey dedi ki eğer bu saçını tekrar açıcıyla yaparsak saçın çok yıpranabilir. O yüzden şimdi bir bakım yapalım, keratin bakımı yapalım. Bundan 1-1,5 hafta sonra da omreni yenileyelim dedi. Ve ek bir bilgi, bir kere havuza girdim <laughs> aslında ama saçlarımın uçları ben de zaten fark etmiştim, yeşillenme durumu olmuştu. Eğer omreli saçlarla havuza girerseniz saçlarınız yeşillenirmiş. Onu da öğrenmiş oldum. Konudan bağımsız yani saçlarımın rengini 1-1,5 hafta sonra değiştiriyor olacağız. Bugün çok heveslenmiştim. Çok da gaza gelmiştim. Ben de böyle çok şey bir insanım.
Bugün kafama koyduysam onun bugün olması lazım diyor. O yüzden bayağı bir şey yaptım aslında, üsteledim ama o dedi ki saçın güzel olmasını <laughs> istiyorum sonuç olarak.
Uğraştım.
O yüzden önce keratin bakımı yaparsak daha iyi. Hatta şey de zorladım. Önce yapsak sonra keratin yapsak falan diye. Öyle olmuyormuş. <laughs> Evet, ben çok şey olduğum için akıl verdim ama olmadı.
Fikirler verdim.
Çıktık şimdi. Keratinlendim. Saçlarım pırıl pırıl oldu. Gayet güzel. Saçıma fönü çekilirken bildiğiniz ağladım. <laughs> Kuafördeki çocuk da diyor ki gözünüz mü yandı? <laughs> Yok, duygulandım fönün ortasında. <laughs> Bir böyle bayağı şakır şakır yaş geldi. Şu anda da çok güneş var. Keratin muhtemelen gözümü yakmıştı. Neyse, şimdi bu şekilde saçlarım güçlenecekmiş uçları. Şimdi bir eve gittik. Üstümü değiştirdim. Şöyle bir rahat bir şeyler giydim. İşte tayt üstüne böyle şey. Hava soğuk olursa diye de yavaştan, çünkü kararmaya başlıyor. Saat 6'ya yaklaşıyor. Sahile doğru gideceğiz. Açık hava olsun dedik. Sahile gidelim dedik o yüzden. Böyle bir gün batımı izleyelim. İşte kahvemizi aldık yanımıza. Böyle kurabiyelerimizi falan aldık.
Son günler.
Neyin son günleri? Yazın son günleri.
Yazın son günleri.
Evet.
Aynen.
Bu arada dediğim gibi her bahsettiğim şeyi linke koyuyor olacağım üstünde gördüğünüz. Ve şu siyah maskeleri de soruyorsunuz. Bunların fiyatları bir ara çok pahalıydı. 50'lisini, yani çok pahalı değil, 50'lisini 43'e falan alıyorduk. Şu an bunlar 16 liraya düştü 50'lisi.
Aa.
Ha, bayağı ucuz. Stok yapmak istiyorsan sana da alayım.
Ha. Olur.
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 <laughs> Bayağı ucuza, sizin de aklınızda olsun.
<laughs> Olur. Ha.
Linke bunlardan da koyarım.
Kışın özellikle siyah iyi gider kıyafetlere.
Aynen, bence de. Daha uzun zaman takacağız çünkü.
Hmm. O renkler de güzel oldu.
Renkliler var. Onların pembe, sırf pembesi falan da var.
Hmm.
Bir şeyler hani sırf bir renklileri de çıkmış. Babam şey diyor.
Yani.
Bunun bej tonları yok mu? <laughs> Bunun grisi yok mu? <laughs> Canlı cart renkler.
Sever.
Evet, üstüne uyduracak.
Hmm.
Bej tonları.
Hmm. Kahve giydi o zaman.
<laughs> Bej tonları.
<laughs> Alışıyoruz zaten, alıştık.
Evet. Sadece işte sivilce yapıyor.
Maskeli işi var.
Bakın yine çıktı benim. Bayağı benim sivilce yapıyor.
Hmm. Ben de yok.
Sende yok. Sende şu aparat mı acaba yapmıyor ya? Senin zaten olmuyor da. O aparat bak benim hep temas halinde buraya.
Aa, yok, ben de işte burayı indiriyorum ya.
Evet, indiriyorsun sen.
Gevşek burası.
Şu arkada plastik bir aparat var ya arkadaşlar, kulağı acıtmasın diye.
Ha.
Onlardan kullanıyor anne. Selam. Biz geldik Moda sahile. Oturuyoruz annemle. Şu anda da sulama <laughs> varmış burada. O yüzden yer bulmak birazcık zor oldu.
Sulama var. Güneş yok.
Evet, güneş de çıkmadı.
Çıkmadı değil, batamıyor. <laughs> Öyle.
Batamıyor. Evet. Hava bulutlu. Biz de gün batımı izleyeceğiz sanmıştık ama neyse artık.
2 hours later.
Yavaştan hava kararmaya başladı.
Yani bir tane de Pınar diye şey var.
Biz de birazcık yürüyüş yapalım dedik. Şu an böyle artık şehrin ışıklarıyla birazcık burası aydınlanma aşamasında.
Saçımı da keratinden dolayı 3 gün yıkama dedi kuaför ama 3 gün yıkamadan <laughs> saçımı duramayabilirim. Durmam yani. Argan yağı sür bu arada dedi hep saçlarına. O boya hani yıpratmasın diye saçlarının öncesinde iyi olması gerekiyor dedi. Bakalım 1,5 hafta sonra filan, bir hafta içi bir gün gideceğim umarım. Sizi de zaten yanımda mutlaka götürürüm. Arkadaşlar ertesi günden hepinize merhaba. Burada bir adet sağlıklı pancake'imiz var ama vlog çekmeyi unuttuğum için sizinle tarifini paylaşamadım. Ama ne yaptım? Instagram'a Reels çekiyordum o sırada. Oraya gidip tarifini <laughs> öğrenebilirsiniz. Böyle birazcık şekli de bozulmuşken koymak zorunda kalıyorum şu an ama şuraya hemen fotoğrafını koyarım yaptığımız halini. Bayağı lezzetli oldu. Yani aslında bayağı lezzetsiz oldu da yanına böyle bal ve fıstık ezmesi katınca işte meyvelerle falan gerçekten bayağı güzel oldu. Şu an tam ortasındayken aa dedim vlog çekmedim. Hemen sizi de aldım geldim. Bunu da paylaşayım dedim. Yeni bir güne hemen başlıyoruz. Şu an dolu başladı. Şaka gibi gerçekten. Oha. <laughs> Şuna bakar mısınız? Şunlardan yağıyor resmen. Hello, bayağı akşam olmuş gibi duruyor ama daha saat 2. <laughs> Sadece hava o kadar kapalı ki bugün. O yüzden bu şekilde böyle karalar bağladı evimiz. Neyse, şu an birazcık mutluyum aslında. Hava birazcık moralimi bozmuştu ama çünkü otel rezervasyonu yaptım. Bu arada artık sürprizi kaçtı. Yani sürpriz olamayacağı <laughs> için sizinle de paylaşabilirim. Annemin geçen hafta doğum günüydü. Ben de ona hediye olarak geçen sefer de böyle Belgrad tatiline gitmiştik ve böyle somut bir şeydense tatil ve böyle bir experience, deneyim şeyi bizim için daha güzel oluyor bence. Kız kıza birlikte Ava'ya gideceğiz. Böyle romantik bir tatil <laughs> olacak aslında. Çünkü bakıyorum odalar hep böyle balayı odası gibi. Gerçekten hep böyle bir şömine, jacuzzi falan, böyle o tarz gül yaprakları falan dökmüşler. Kuğu olmazsa <laughs> olmaz. Gerçekten hep öyleydi odalar ama bir tane gerçekten güzel bir doğa oteli bulduk bence. Umarım güzel de olur yani. Gittiğimizde de umarım memnun kalırız diye düşünüyorum. Onun şimdi rezervasyonunu yaptım. O yüzden birazcık mutluyum. Zaten bundan sonraki videoda o olabilir diye düşünüyorum. Ya ondan sonraki ya da hani iki sonraki video muhtemelen Ava tatilimiz olacak. Onu da mutlaka vlogluyor olacağım. Onun dışında bir tane daha güzel haberim var beni mutlu eden. Onu da şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu birazcık daha duygusal olan kısmı. Az önce kapı çaldı arkadaşlar. Ve ne gelse beğenirsiniz. Ta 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 ta. Ta sen United States'ten, Amerikalardan kalk, Avrupalarda, Almanya, Köln'de aktarma yap ve gel Türkiye'ye. Açmak için sabırsızlanıyorum. Sizsiz açmak istemedim. İnsanlar bu plaketi açarken çok duygulanıp ağlıyorlar. Herhalde ağlamam ama yani yine de duyguluyum.
Her an alacak.
<laughs> Yine de duyguluyum.
Her an alacak.
Ama mutluyum yani. O yüzden ağlamak şey birazcık geç geldi. 115 bin olduk herhalde. Çok uzaklardan geldi benim kuzum.
Ay bunu nereye yazacağız? Çok heyecanlıyım şu an. Büyük hissediyorum.
Gelir inşallah.
<laughs> Daha büyüğü altın versiyonu, 1 milyonluk versiyonunu da bekliyorum. Teşekkürler. YouTube'un CEO'su Susan Wojcicki beni tebrik etmiş. Şuradan okuyabilirsiniz. Teşekkürler. Ve hazır mısınız? Rırırırım, rırırırım, rırırırım. Arkadaşlar bir sonraki hedefimi şuradaki şu altın olan, daha sonra da elmas olana geçmeyi ümit <laughs> ediyorum. Elmas olanı var mı Türkiye'de alan? 10 milyon var. Enes Batur falan aldı galiba. İnşallah <laughs> diğeri de ben olurum. Plaketim geldi. Çok mutluyum. Hemen bakalım. Aygül Yılmaz, Aygül Yılmaz ve gümüş plaketimiz silver. Çok mutluyum. Birlikte başardık arkadaşlar. Beni izlediğiniz, desteklediğiniz için teşekkürler. Bu küçücük bir ödül gibi düşünebiliriz aslında. Daha 100.000 yolun başı bence. Ama çok daha güzel birlikte işler başaracağımıza inanıyorum. Benim içimde her zaman çok güzel bir umut, çok güzel bir enerji var. Umarım sizlere de geçiyordur bu enerji. Bugüne kadar yanımda olan, bugünden sonra beni keşfedip yanımda olacak her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Siz olmasaydınız böyle birlikte güzel bir kitle oluşturamazdık. Ben kitlemi çok seviyorum. Gerçekten hani arada bazı tabii ki kötü yorumlar olsa da genel olarak her zaman beni destekleyen ve her zaman güzel yorum yazan çok güzel vizyoner ve ya güzel bir kitlem var. Gerçekten ben çok seviyorum kitlemi. O yüzden birlikte başardık diyorum. Sizin benim birlikte ödülümüz aslında bu. Evde nereye alsam şu an ona bakıyorum. Ev videolarında artık bir köşede de bunu göreceğiz demek bu. Çok mutluyum. Teşekkür ederim beni desteklediğiniz için. Daha nice güzel, daha büyük plaketlere inşallah. Muah, öptüm sizi. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Biz arabaya bindik şimdi. Tabii ki bir İstanbul gezisinin olmazsa olmazı bu akşam abimlerle olacağız. Abimlerle yemek yiyeceğiz. Şimdi o yüzden karşıya geçeceğiz. Onlar Avrupa yakasında oturuyorlar bildiğiniz gibi. Biz de şimdi karşıya geçeceğiz. Bunu söylemiştim zaten. Hadi geçelim. Şimdi yoldan Melis'i almak için durduk. Bugün merhaba demedim.
Merhaba, akşam oldu ama.
Artık her <laughs> günaydın demiyoruz ki merhaba diyoruz.
<laughs> Merhaba.
Bir şey yok.
Ha.
Annem bugün ben video çekerken böyle işlerim falan vardı işte, Reels'ta bir şeyler çekiyordum. Sürekli etrafta bir yerleri toparlıyor ama ortalık <laughs> toplanmadı bir türlü.
Aşk olsun.
Çünkü hem benden çekinmiş, hani onu oraya kaldırdın derim diye çok da dokunamamış <laughs> ama çok da dokunmak istiyor. O yüzden oturamıyor da rahatlıkla.
İstiyorum.
Öyle bir gün geçirdik.
Sonra topladık ama.
Sonra topladık, evet, Sebastian'ı da dolaştırdık.
Dolap işlerini.
Aynen, dolap içlerini annem düzeltti. Öyle bir gün geçirdik. Çamaşır da yıkadık.
Kaldırdım. Çamaşır yıkadım.
Bayağı bir şey yaptık. Balkona temizledi.
Bayağı bir çöp attım.
Bayağı bir şey yapmışsın.
Bir şey attım, attım, attım.
<laughs>
Kavanozlara boşalttım hani her şeyleri.
Evet. Evet.
Yaptım.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> İşte geldik.
Ha geldi. Merhaba ile başlıyorsun.
<laughs> Biz Zorlu'ya geldik. Henüz abim gelmedi. Biz böyle dolaşıyoruz da yeni sezona falan birazcık bakındık. Böyle Zara'ya falan da arkadaşlar fiyatlar çok pahalı değil mi? Bayağı bir artmış ya fiyatlar. Şok oldum. Zara'nın fiyatına Stradivarius Pull&Bear falan gelmiş. Zara daha da yukarıya çıkmış zaten. O yüzden Türk lirası değer kaybetmesin ne olur.
Buradan
Niye siyah masken yok?
Nasıl?
Niye siyah masken yok? Ali Yılmaz siyah maske nasıl bitti?
Bitti. Bitti.
50'lisi 15 lira.
Bitti.
Trendyol'da size de link bırakacağım.
50'si 15 lira mı?
Niye
Evet.
Ha, biz 50'si 50 lira gördük.
almıyorsunuz?
50'si 15, 50'si 15 lira başka maske.
Hemen linkini veriyorum. <laughs> Yukarı kaydır falan.
Linki verebilir miyim?
Yemeğe gideceğiz. Abim geldi gördüğünüz gibi.
Ne oldu?
Çek var.
Neyi çekeyim anne? <laughs> O beni çeksin. Şimdi yemeğe geldik. Oturduk. Siparişlerimizi de verdik. Herkes çok acıktı. Evet. Mutlu mu herkes? Mutlu mu herkes? <laughs> Ben de çok mutluyum. Bayağı acıkmış. Şimdi şunu göstereceğim.
Bence ikisi birbirine... Ne oldu? 100 bin şeyin geldi diye mi? Kaç yazıyor? Ben ne yapayım bakalım?
Kaç yazabilir? <laughs> 100.000 şeyin geldi, kaç yazıyor?
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. 100 bin. İyi hadi tebrik ederiz.
<laughs> Gerçekten abime 100.000 plaketimi gösterdim.
<laughs>
Çok riskli oldu. Çok heyecanlı.
Çok riskli mi oldu?
Öyle bir video vardı da. Of, bu da hiçbir şey bilmiyor ya.
Hiçbir şey bilmiyor.
Şu annemlerden gizli makyaj yaptım.
Sen anlat.
Çok riskli oldu diye bir tane video var. Küçük bir çocuk makyaj yapıyor. Sanki MasterChef'e yürüyor gibiyiz arkadaşlar. Domateslerin üstünden üste taşınmışlar.
Herkesin ama yeri var. Annemin yeri yok ki, ona üzüldüm.
<laughs> Ya ben gel ben paylaşırım seninle. Şimdi İtalya'ya geldik. Burada bir kahve seansı. Sonra ayrılacağız zaten.
Arada şimdi Aygül'le atmış diye bakıyordum yani.
Evet, ben de şimdi post attım da.
Posttan ona bakıyordum.
Aynen. Onu da biraz önce çektik. Kaydırmalı post yaptık bu sefer. Bakalım beğenecek misiniz? Şu an bayağı güzel yorumlar gelmiş. Belki arada öyle atarım. Kombini de böyle detaylı gösterebildiğim için. Öyle. Bence de daha güzel oldu. Dünyanın en rahat koltuğunu bulduk. Fiyatı ne kadar?
8.000.
Annem hemen spoiler.
<laughs> Fiyatı 8.000 liraymış. Bu birazcık üzdü ama aşırı rahat gerçekten.
Annem o 11.000. Bu olmaz mı?
Bu 11.
Bu 11'miş. Ama şu çok iyiymiş ya. Çok beğendim. Bunda böyle bütün gün edit yapılır gerçekten. O kadar yumuşak ki. Şuraya bakın. Yansıtamıyorum ki, gelip oturmanız <laughs> lazım. Şimdi abimleri bırakmaya geldik. El sallayın. Ve dönüş yoluna geçtik artık. Şimdi de akşam <laughs> köprüsü dönüş yolu. Trafik olmayınca aslında yakın, farklı şeyler olmasına rağmen, yakalar olmasına rağmen biz trafiksiz 15 dakikada da hani abimden bana geldiğimiz oldu. Bakalım şu an kırmızı gösteriyor köprüyü ve kırmızı. <laughs> Size de göstereyim zaten. Kırmızılıklar başladı. Ama saat 9.45 yani. Şurada bir ay var ama size işte hiç güzel gözükmüyor. Dolunay olacak 1 Ekim'de. Ha, birazcık yine gözüktü.
Dolunay olacak 1 Ekim'de. Biz de tam Ağva'dayken dolunay olacak. Bakalım oradan nasıl gözükecek. Şimdi eve geldik. Bugünkü kombinimi sizle paylaşmamıştım. Şöyle bir göstereyim dedim. Altıma böyle bir mom jean giydim. Üstüme de bu bluzu size daha önce göstermiştim. Denemeli alışveriş videomda zaten. Son zamanları bunun zaten artık geçiş havaları. Sonrasında hani soğuk olacağı için çok tadını çıkaramam diye şimdi bol bol giymeye çalışıyorum. Bence bayağı bu böyle hani hem basic hem şık bir ikili oldular bunlar da. Vlogları özlediğinizi biliyorum. Daha fazla vlog gelmesini istiyorsanız bu videoyu lütfen beğenin ki ben de böyle günlük hayatıma sizle birlikte devam edeyim. Biz sizle birlikte yaşayalım. <laughs> Bana uyar yani. Hani ne yapsan izleriz diyorsunuz yani, böyle evde olunca evde çekeyim, dışarıda olunca dışarıda, annemle olunca annemle, öyle bir şeyler yapabiliriz. Lütfen düşüncelerinizi yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Bu videonun tabii ki anlam ve önemi 100.000 plaketi içinde tekrardan her birinize çok çok teşekkür ederim. Benden güzel enerjilerinizi, güzel yorumlarınızı hiçbir zaman eksik etmediğiniz için çok teşekkür ederim. Onlarla motive oluyorum ve o şekilde daha böyle güzel videolar üretmeye bir motivasyonum oluyor benim de. Sizleri çok seviyorum. Her zaman söylediğim gibi. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Na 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 na.